İstanbul Bahçelievler esnafının başı bir giyim kuşam çetesiyle dertte. Butiklere dadanan hırsızlar kaşla göz arasında beşer onar giysileri aşırıyor. Üstelik gözleri öyle kara ki aynı mağazayı birkaç kez bile soydukları oluyor.
Kadın engelli taklidi yapıyor. Kafasında bir şey var. Onlar bir de şebekeler. Yani o ileride 3 kişi daha bekliyor.
Kadınlı erkekli giyim kuşam çetesi Bahçelievler'deki bu butiğe dadandı. Bir kez değil, askılardan defalarca giysi aşırdılar. İşte o anlardan biri.
İddiaya göre kadın içeride dükkan sahibini oyalamaya başladı. İki adam da dışarıda iş başındaydı. 3 mont, bir de pantolon çaldılar.
Kadın sadece içerideki adama kameraya bakmasın diye oyalıyor. En pahalı şeyleri tercih ediyorlar. Eliyle katlıyor. Sanki arkada kamera yokmuş gibi görmüyor kamerayı.
İddiaya göre hırsızlar farklı bir günde yine aynı butiği hedef aldı. Kadın buraya yaklaştı, standtaki pantolonu aldı, kaçmaya başladı.
Ya ben can güvenliğimden korktum. Hani buradan koştum ama
Neyse ki çeteden bir hırsız dünkü işte yakayı ele verdi ama öyle pişkindi ki mağaza çalışanları şaşkına döndü.
dün yakaladığımda zaten sarışın bir kadındı ve yabancıydı. Kolundan tuttuğum gibi yakalıyorum ve hiçbir şey olmamış gibi al diyor. Biz artık gerçekten bıktık.